Azerbaycan'da Rus yanlısı eski Genelkurmay Başkanı Necmeddin Sadıkov olayından sonra yaşanan Ramiz Mehdiyev olayı gündemdeki yerini korurken, Mehdiyev'in ANAS'ta Sovyet yönetimi kurduğu belirtildi. Ramiz Mehdiyev'in Azerbaycan Milli İlimler Akademisi liderliğindeki son 2 yılında bu kurumla ilgili skandallar birbirini takip etti. Kurumda bazen mali sorunlar ortaya çıkarken, kurum içindeki atamalar ve görevden almalar tepkileri de beraberinde getirdi. ANAS'taki son olay Tarih Enstitüsü Genel Müdürü Kerim Şükürov ile bağlantılıydı. ANAS Başkanı Mehdiyev'in Tarih Enstitüsü hem de Kerim Şükürov hakkında eleştirel açıklamaları, Şükürov'un istifasıyla sonuçlandı. Ancak medyanın ve toplumun baskısı Ramiz Mehdiyev'i geri adım atmaya ve Şükürov'un istifasını kabul etmemeye zorladı. 40 yıl ANAS'ta görev yapan Profesör Ali Abbasov, yaşanan son olayın beklenen bir durum olduğunu belirtti. Abbasov, akademinin köklü bir değişikliğe ihtiyacı var, mevcut sistemin çalışmadığı açık. Akademinin mekanizması ve yapısı kökten değiştirilmeli, maaş sorunu çözülmelidir. Bilim adamları normal bir maaş almıyor ve bu nedenle ANAS'a yeni personel gelmek istemiyor. Çalışan kurumlar var ve çalışmayan bir başkan var, gerçek durum bu. ANAS başkanı ve yardımcılarının her biri bir bilim alanına bakar. Kurumlara gelip toplantılara katılıyorlar mı? En azından kendi bölgelerindeki toplantılara katılsınlar. Böyle durumlar yok. Ramiz Mehdiyev bir filozof, yaklaşık 2 yıldır ANAS başkanı. En az bir kez Felsefe Enstitüsü'ne gelip görevlilerle görüştü mü dedi. Eldar Salayev zamanında ANAS başkanlarının enstitülerdeki toplantılara katıldığını belirten Abbasov, böyle bir gelenek vardı. Felsefe Enstitüsü'ne gelip toplantılara katılan birini hiç görmedim. Tabii ki, konferansları kastetmiyorum. Biz kimseyi eleştirmiyoruz. ANAS'ın kendine ait çalışma ve gelişim planları olması gerektiğini söylüyoruz. Plan yoksa iş de olmaz. Bilgi için, bu tür birçok plan olduğunu söyleyeceğim. İnsanlarla temasa geçin, konumlarını öğrenin. O zaman aşağıda harika düşünce ve fikirlerin olduğunu görecekler. Bence ciddi düşünmek önemli. Hiç anlamıyorum, ANAS başkanı olarak atanan kişinin nasıl bir programı olmaz? Orada, bir cumhurbaşkanlığı adayı programa hitap etmelidir. Sonuçta ANAS bir parti veya fabrika değildir. Bağımsız, düşünceli bilim adamları burada çalışıyor. Ramiz Mehdiyev akademiye geldiğinden beri ANAS'ta Sovyet yönetim biçimi olmuştur. Orada çalışanlar maaş değil emekli maaşı alıyor. Şahsen ben bunu istemiyorum diye konuştu. 10 Kasım Anlaşması sonrası Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde geçici olarak konuşlanan Rus barış güçleri, Ermeni yanlısı tutumu devam ederken, Azerbaycan'ın tepkilerini de görmezden geliyor. Rus barış gücü askerlerinin Karabağ'a gelişinin üzerinden yaklaşık 1 yıl 2 ay geçti.
Ancak bölgede yaşayan Karabağ Ermeni toplumu halen Azerbaycan'a yeniden entegre olmak istemiyor. Bu sorunun barış gücü askerlerinin görev süresinin 3 yıl 10 ay sonra sona ermesinin ardından sona erip ermeyeceği de merak konusu. Emekli binbaşı Adalet Verdiyev, taraflar arasında etnik bir çatışma olduğunu söyledi. Azerbaycan askerlerine el bombası atılmasının üzerinden 3 ay geçtiğini aktaran Verdiyev, yani Ermeniler henüz yeni gerçekle uzlaşmış değiller. Bu uzun zaman alabilir, yani bir yılda çözülebilecek bir problem değil. Örneğin Birleşik Krallık, Galler ve İskoçya'yı aynı bayrak altında futbol müsabakasına getiremez. Ancak, tek bir ülke, Birleşik Krallık. Yani etnik çatışmalar bazen uzun sürebilmektedir. Azerbaycan devleti bir yakınlaşma, uzlaşma ve karşılıklı güven ortamı oluşturmak istiyor. Ancak herhangi bir ortak yolda veya barış gücünün yokluğunda Ermenilerle ortak hareket edilmesine izin vermiyorlar. Bu hala gerçek. Güven ortamında, savaşın acısı ve çilesi açısından bu konulara soğuk yaklaşımlar var. Sorunun 5 yıl sonunda, yani barışı koruma misyonunun sona ermesinden sonra çözüleceğini umuyoruz dedi. Azerbaycanlı siyasi yorumcu Nadir Şafiyev, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Azerbaycan ile barış anlaşması imzalamaya hazır oldukları yönündeki açıklamasını değerlendirdi. Bir barış anlaşması olsun ya da olmasın bu konuların 1 yıl 2 ay önce kararlaştırıldığını belirten Şafiyev, ancak bugüne kadar sınırlandırma konusunda herhangi bir çalışma yapılmadı. Azerbaycan hemen Laçın koridorunu sivillere sunarken, Ermenistan kendi topraklarından demiryolunun açılmasını uzatıyor. Hala inşaatın büyük olasılıkla yakında başlayacağı açıklanıyor. Tarihsel olarak Ermeniler tüm süreçlerde belirli hileler kullanmışlardır. Yani başlarında demir yumruk olmadan işi olabildiğince uzatmaya çalışıyorlar dedi. Azerbaycan ile Ermenistan arasında bir barış anlaşmasının imzalanmasının her şeyden önce, birbirlerinin toprak bütünlüğünün tanınmasını içerdiğini aktaran Şafiyev, Ermeniler neden bu sürece doğrudan ve koşulsuz olarak gitmiyorlar? Çünkü hala Karabağ meselesini arka ceplerinde tutuyorlar. Çeşitli düzeylerdeki müzakerelerde Karabağ Ermeni toplumu yerine Karabağ halkı kelimesini kullanıyorlar. Yani Karabağ'da yaşayan Ermenilere ve Azerbaycan vatandaşlarına diyorlar. Müzakerelerde sürekli olarak güvenlikleri ve gelecekleri, kaderleri konusunu gündeme getiriyorlar. Yani statü meselesinden vazgeçmediler. Bana öyle geliyor ki, Paşinyan'ın dile getirdiği belgede her iki tarafın durumu yani kırmızı çizgiler ortada olacak. Görüşmelerden önce Azerbaycan bu konuda hiçbir şey saklamadı. Bakü, tarafların birbirlerinin egemenliğini kayıtsız şartsız tanımaları ve uluslararası hukuka uygun olarak barış içinde yaşamaları gerektiğini açıkça belirtmektedir. Bana göre bir Ermeni sahtekarlığı daha var ve sınırda yaşanan süreçler gösteriyor ki, Ermeniler her zaman provokasyona hazır ve eğilimlidir. Bunları engelleyen tek güç, Azerbaycan'ın daha güçlü olmasıdır dedi.
Rus askeri uzman Igor Korotchenko, sınır belirleme sürecinin başlayacağını ve bazı bölgelerin Azerbaycan'a verileceğini söyledi. Rus uzman, bütün bunlar, Erivan'ın yakında bir dizi bölgeyi Bakü'ye devredeceğini gösteriyor. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Genelkurmay haritalarına göre hangi bölgeler Ermenistan'a değil Azerbaycan'a aitti? Ermeni Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan'ın istifası her şeyden önce ülkedeki siyasi krize işaret ediyor. Bu, devletteki ikinci kişinin istifasıdır. Nitekim Cumhurbaşkanı Sarkisyan, Paşinyan'dan sonra göreve gelen ikinci kişi oldu. Kendi isteğiyle istifa etmesi, kuşkusuz Ermenistan'daki siyasi durumun istikrarsızlığının bir göstergesidir. Bu ilk. İkincisi, istifası özellikle sınırların çizilmesi ve çizilmesi başta olmak üzere Paşinyan'ın alacağı ve uygulayacağı kararlarla ilgili olabilir dedi. Rusya ile Ukrayna arasında yaşanacak muhtemel savaşta Azerbaycan'ın hangi tarafta ya da bir taraf olacağı mı merak ediliyor. Azerbaycanlı siyasi yorumcu Ceyhun Ahmedli, Azerbaycan'ın bu süreçlerdeki pozisyonunun net olduğunu söyledi. Ahmedli, 2014 yılında Ukrayna krizinin patlak vermesinden bu yana Azerbaycan devleti, tüm uluslararası belgelerde, Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamalarında Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve egemenliğini açık bir şekilde desteklemiştir. Bu pozisyon sabittir. Ukrayna krizinin aktif hale geldiği bir dönemde, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Ukrayna'ya bir çalışma ziyareti gerçekleştirdi. Tabii ki bu ziyaret başlı başına Azerbaycan devletinin herhangi bir yabancı güç merkezinin emriyle hareket etmediğini söylemek için zemin hazırlıyor. Yani 2014 yılındaki konumumuz aynı. Sovyet sonrası bir ülkenin lideri şu anda Ukrayna'yı ziyaret ediyor ve o ülkeye dostça ve kardeşçe mesajlar gönderiyorsa, bu Azerbaycan'ın bağımsız bir dış politika izlediği ve diğer birçok Sovyet sonrası ülkenin aksine bu politikayı takip etmediği anlamına gelir. Bu anlamda savaş çıksa da çıkmasa da Azerbaycan'ın pozisyonu değişmez dedi.